Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Evet, arta kalan hamurum vardı. Hemen onu değerlendirmek istedim. Gördüğünüz gibi 6 tane bezem var. Dilerseniz tek tek açalım. Sonunda nasıl bir tarif olduğunu sizlere sunayım. Evet, hemen böyle hamurlarımı kenara alıyorum. Açma işlemime başlıyorum. Çok kolay bir tarif. Çayınız demlenene kadar yapabileceğiniz bir tarif. Hem de kahvaltınızda bir değişiklik olur. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde büyüteceğiz bütün hamurlarımızı. Evet, şimdi ben böyle yan tarafa alıyorum. Hemen diğer hamurumu açıyorum. Evet, ikinci hamurumuzu da gördüğünüz gibi aynı büyüklükte açtım. Hepsini bu şekilde açıp bitireceğim bilginize. Bütün hamurlarımı açtım. Tavamız da ısındı. Hemen böyle teker teker almak istiyorum. Evet, böyle arasına peynirimden ilave ediyorum. Bu arada peynirimin miktarı 100 gram bilginize. Fazla peynirli yapmayacağım çünkü ben sevmiyorum fazla peynirli. Evet, bu şekilde düzleyin. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, alttaki hamurumuz pişti. Şimdi hemen ikinci kat hamurumuzu ilave edelim. Evet, böyle elimizle düzleyelim. Evet, şimdi bu şekilde sıvı yağ sürüyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi burasını altına döndüreceğim.
Böyle pişen tarafına da yağ sürüyorum. Üzerine peynir ilave edeceğim. Evet, bu şekilde. Yani sizlerin de böyle hamuru artarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim bir gün önceki tarifimden kalan hamurumu ben bu şekilde değerlendirmek istedim. Bakar mısınız nasıl kabarıyor ortadan? Evet, hemen böyle üçüncü hamurumuzu da ilave edelim. Evet, yine böyle bu şekilde. Evet, şimdi bu katını da döndüreceğim pişmesi için. Böyle bu şekilde. Evet, bu tarafını yağlamıştık zaten. Yağlamamıza gerek yok artık. Yani yağlamayacağız. Böyle peynirimizden ilave edeceğiz. Evet, hemen dördüncü açtığımız hamurumuzu da ilave edelim. Evet, hemen tekrardan döndüreceğim bu tarafının pişmesi için. Bakar mısınız nasıl güzel pişmiş? Evet, hemen yağımızı sürelim peynirimizi ilave etmeden önce. Evet, yine aynı şekilde peynirimizden ilave edeceğiz. Evet, hemen böyle yine ilave ediyorum. Evet, böyle elimizle düzleyelim. Bu şekilde. Evet, şimdi böyle altını tekrardan çevireceğim. Evet, bu şekilde yağımdan ilave ediyorum.
Evet, yine böyle peynirimizden ilave edeceğiz. Evet, hemen sonuncu hamurumu da ilave ettim. Hemen böyle çevirmek istiyorum. Evet, bu şekilde. Evet, böyle yağımızdan ilave edelim. Bu arada bir çay bardağı sıvı yağ kullandım. Bilginize, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Evet, şimdi alt tarafı da pişsin, döndüreceğim, yağlayacağım. Sonra servis tabağımıza alabiliriz. Evet, hemen böyle bakalım. Evet, tamam, pişmiş. Tekrardan altını üstüne çevireceğim. Altına da yağlamamız için. Evet, şimdi tekrardan döndüreceğim. Yağ ile birlikte de kızarması için. Evet, bu şekilde. Bakar mısınız? Muhteşem oldu. Evet, böyle 5-6 saniye yağımızla da pişsin. Sonra altını kapatacağım. Evet, tamam, kapatabiliriz artık. Evet, hemen böyle dilimleyelim. Bakar mısınız şu çıtırtıya? Muhteşem bir kahvaltılık oldu. Evet, dilimledim. Hemen böyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani kat kat bir börek oldu gerçekten de. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır. Hemen şöyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi çok kolay, çok pratik bir tarif. Bence bu tarifi deneyip kahvaltı sofralarınızı lezzetlendirebilirsiniz.
Evet, umarım beğenmişsinizdir ve daha daha güzellerini sizler yaparsınız. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yine tariflerimi sevdiklerinizle sosyal medyalarınızda paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmamı sağlarsınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.